Toyota, Le Mans yirmi dört saatin Perşembe günü yapılan ilk sıralama seansında tempoyu artırarak ilk sıraya yerleşti. Her klasmanın lider araçları Cuma günü yapılacak olan Hiperpole'de mücadele edecek. Kamui Kobayashi yedi numaralı Toyota T S sıfır elli hibritli üç on yedi binde seksen dokuzluk dereceyi yakaladı ve sekiz numaralı kardeş araçtaki takım arkadaşı Kazuki Nakajima'nın sıfır nokta bir saniye önünde yer aldı. Rebellion'ın bir numaralı aracı ise Bruno Senna'nın üç yirmi bir beş yüz doksan sekizlik turuyla dört buçuk saniye geride üçüncü sırada yer aldı. Kategoride beş araç bulunması itibariyle katılımcıların tamamı yarınki Hiperpole seansına katılma hakkı kazandı. L M P ikide ise Will Stevens seansın başlarında attığı üç yirmi yedi binde doksan yedilik turuyla otuz yedi numaralı Jackie Chan D C Racing Oreca ile liderliği almıştı. yirmi iki numaralı United Autosports Oreca sürücüsü Paul Di Resta'yı küçük bir farkla geride bıraktı. Ancak sonrasında Nyck de Vries yirmi dokuz numaralı Racing Team Netherlands Oreca ile attığı üç yirmi altı altı yüz kırk sekizlik turuyla liderliği Stevens'ın elinden almayı başardı. Jan-Eric Vergne ise yirmi altı numaralı G-Drive Oreca ile Hiperpole'e katılma şansı yakalarken diğer Hiperpole katılımcıları Alex Brundle'la seansa katılan otuz iki numaralı United Autosports ve Kenta Yamashita ile seansa katılan otuz üç numaralı High Class Racing Oreca oldu. Formula E şampiyonu Antonio Felix da Costa ise otuz sekiz numaralı Jota Sport'la yedinci olarak Hiperpole'e katılma hakkını kaçırdı ve yarışa yedinci sıradan başlayacak. G T E Pro'da ise Aston Martin araçları seansı saf hızlarıyla domine ettiler. Attığı üç elli sekiz yüz yetmiş ikilik turla doksan beş numaralı Aston Martin Vantage ilk sıraya taşıyan Marco Sorensen, doksan yedi numaralı kardeş aracında turlayan Alex Lynn'den binde elli saniye daha hızlıydı. Alessandro Pier Guidi elli bir numaralı Corse Ferrari ile Aston ikilisinin bir saniye gerisinde ikinci olurken arkasında yine Corsa Ferrari ile David Rigon bulunmakta. Augusto Farfus doksan sekiz numaralı Aston'la G T E M'in lideri olurken temsilcimiz Salih Yoluç'un takımı T F Sport ikinci, seksen sekiz numaralı Gulf Racing Porsche'deki Ben Barker ise üçüncü oldu. Bu üçlüye Hiperpole seansına katılacak isimlerse seksen bir numaralı Luzi Ferrari, yetmiş yedi numaralı Dempsey Proton Porsche ve doksan sekiz numaralı Project One Porsche oldu.